Arkadaşlar size kötü bir haberim var. Hem de iki tane. Bir. <laughs> Arkadaşlar ben kahraman serisi yapacaktım. Kahraman dev çıktı. Mini Pekka, Mini Pekka çıksa kızmayacağım da kahraman dev ne? Dev en istemediğim karttı. Hatta S E O'nun da. S E O. Ve şampiyon çıktı. Tahmin edin şampiyonu. Durdurmanız için biraz süre veriyorum. Tamam. İskelet Kral çıktı. Tamam, yükseltirip yükseltebiliyorum. Ama yani istemiyorum. Bu arada hu hu diye ses çıkıyor da dönüyorum. Ondan. Yanlışlıkla tıkladım. Onu bilmiyorum. Ve ben klan açacağım. Klanın adı ne olsun? Egemen C La F. Böyle mi yazılıyordu? Hayır. Ha, Egemen. Ay ben neden yazıyorum? Şunu ne yapalım? Türk olduğumuz belli olsun. Yaşasın. Şurada ne varmış? Ses beni de gıcık etti. <laughs> Neyse, klanın adı Egemen Roel. Egemen Roel. Gereken kupa sayısını ilk önce sıfır yapıyorum. Ondan sonra bin kupaya yükselteceğim. Ondan sonra öyle öyle gidecek. Şuraya da U U YouTube şaka şaka. Hemen gelen gelsin yazıyoruz. Ve ve kullanıcı şu neymiş? Oluşturduk arkadaşlar. Şöyle bir size kalp göndereyim. Bu, bunu da bugün aldım hatta kanıtı.
Bunu da alabilirim. Şu an bunları alabilirim. Ee, ben Seok'a destek veriyorum. Daha C'm yok. C. C'mi çıkartmaya çalışacağım. Bu arada şunu alan var mı arkadaşlar? Ya da bunu falan. Bence gerek yok. Ne yapsam ne yapsam? Siz Seok'u izleyin. Hayvan silahlı ördek bir iki üçü de izleyin. Ondan sonra Y T V En silahlı ördek bir iki üç arkadaşım. Tabi ondan bir sürü yoksa. Neyse görüşürüz. Bye bye.